Alsaydı Moerman oynayabilirdi.
Ya da Micic'ten Oynardı. Hayır, şunu demeye çalışıyorum.
Kendini biliyor yani.
Larkin'siz ya da Micic'siz bir pozisyon demek bu Efes için.
Duralım.
Oyun için çok önemli.
Hatırlıyor musun? Geçen sene miydi? Ben artık kaçırıyorum. Micic Larkin'e atmıştı bu pası.
Evet. Aynısı.
Aynısı. Birebir aynısı. İşte takımlar beraber yaşayınca biz de bu hikayeler içinde oyuncuların birbirlerini ne zaman nerede hatırlayacakları kısmında bazen sete ihtiyaç yok. Bakışlarla bunu anlatabilirsin.
Biraz daha geriye gelelim mi?
Öncesinde zaten onlar maç için aynı bakışmışlardı.
Biraz konuşmuşlardır diyorsun.
Ne yapacaklarını biliyorlardı.
Evet. Şimdi Larkin topu alsın. Duralım. Şimdi burada normalde Rodrigue Beaubois'dan beklediğimiz şu. Buraya Bryant Dunston perdelemeye gelecek. Rodrigue Beaubois da buradan çıkacak. Burada da 4 numaralı pozisyonda Chris Singleton şuraya doğru alan boşaltıp köşeye gidecek.
O zaman bir de James Anderson'ın konumunu da eklersen.
O da diğer köşeye doğru, şuraya doğru gidecek.
Aynen öyle.
Yani Efes'te nihai beklediğimiz durum şu iki köşede iki kişinin olması. İşte Larkin zaten hani oyunu buradan oynayacak. Beaubois o zaten buraya doğru çeker normalde. Beaubois da buradan çıktığında perdeden topu alacak.
Ki ikinci çeyrekte 9 sayısı vardı Beaubois'nın.
Evet.
Devam edelim lütfen.
Larentzakis de öyle düşünüyor. Beklenen oldu. Dunston perdelemeye gitti burada.
Duralım. Beaubois'nın orada yukarıya doğru sağ ayağını basıp savunmayı oraya gidecekmiş gibi izlenimini vermesi, yani şu aldatmayı yapması savunmasını oyundan düşürmüş. Baktığın zaman şu anda Dunston o perdeyi yapmak için hazır.
Gitmiş.
Yani pozisyon ona geliyor. Larkin kararını vermiş. Sadece zamanlamayı yapması gerekiyor. Yani o top içeri bir şekilde gidecek ama gideceği yerdeki o pasın düzgün atılması
Anderson yerine doğru geçiyor.
ve nokta Singleton burada kritik oyuncu. Yani Singleton içeri doğru devam etse orada bir zincirleme kaza olabilir.
Eyvah.
Ve o doğrultuda Singleton da bunu fark ediyor. Devam edelim lütfen. Duralım. Bir oyuncu hareket ettiği alanda savunmasını bir omuz geçmişse geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Yani şurada onu mu, Beaubois'yı mı diyorsun, Singleton mı? Yani Beaubois'yı diyorsun değil mi?
Bobay, Bobay.
Evet.
Bir omuz geçmişse oradaki hareket alanı tamamen ona aittir.
Şurada Beaubois atsın bir adım daha.
Böyle daha net ortaya çıkıyor.
Ve arkadaki o geniş hareket alanını iki oyuncu, işte bu beraber yaşamanın getirdiği veya beraber oynamanın getirdiği o otomatik hareketlerden bir tanesi.
Burada Singleton da az önce Veseli'nin yaptığı şeyi yapmaya çalışıyor. Yapıyor da.
Vezenkov'un yardıma gelmesini engelleyecek şekilde orada Beaubois'nın hareketini sağlıyor. Yalnız kolları açmış, yere ne kadar kuvvetli basmış. Duralım.
Sertaç hissetmiş mi?
Evet, Sertaç hissetmiş.
<laughs>
Pleiss tabii daha yeni yeni geldiği için bir adım gerisinde. Posterlik mi?
Çok güzel poster.
Bunu hemen fotoğraflayıp yollayalım o zaman Beaubois'ya.
Vursun içine. Rodi'ye gönderelim diyorsun.
<laughs> Devam ettik.
Vursun içine bitirsin.
Ve Pleiss da zaten hemen pozisyona eşlik etmiş.
Peki bir sonraki